Almanya'nın Baden-Württemberg eyaletinde Hirsau adındaki küçük ve sakin bir köyden bahsediyoruz. Bugün doğası ve tarihiyle ziyaretçileri büyüleyen bu köy, 18. yüzyılda pek çok Avrupa yerleşim yerinde olduğu gibi toplumsal reformların, dini baskıların ve ekonomik zorlukların etkisi altındaydı. O dönem Avrupa'sında, özellikle Almanya'nın kırsal kesimlerinde alkol tüketimi sıkça tartışma konusu oluyordu. Bazı bölgelerde alkol yasaklanırken bazı yerlerde sınırlı tüketim kuralları getiriliyordu. Hirsau, bu yasaklardan en çok etkilenen yerlerden biriydi. Ancak bu yasak köy halkını sadece cezalandırmakla kalmadı. Aynı zamanda tarih boyunca konuşulan sıra dışı bir çözümün de doğmasına neden oldu. İşte bu çözüm yüzen bar fikriydi. Peki böyle bir yasağın ardında ne gibi nedenler vardı? 18. yüzyıl Avrupa'sında içki tüketimi sadece kişisel bir keyif meselesi değil, aynı zamanda sosyal, dini ve ekonomik bir mesele olarak görülüyordu. Reform hareketleriyle güçlenen Protestan ahlakı, insanların nefsine hakim olması gerektiğini öğütlüyordu. Alkol, sık sık ahlaki çöküş ve toplumsal düzensizlikle ilişkilendiriliyordu. Özellikle kırsal kesimlerde alkol tüketiminin aile içi huzursuzluklara, iş gücü kaybına ve hatta suç oranlarında artışa neden olduğu yönünde yaygın bir inanış vardı. Ancak gerçekler daha karmaşıktı. Hirsau gibi köylerde alkol, köylülerin gündelik hayatının ayrılmaz bir parçasıydı. Çiftçiler, yoğun çalışma günlerinin ardından rahatlamak ve komşularıyla sosyalleşmek için bir bardak bira ya da şarap tüketmeyi severdi. Ayrıca geleneksel festivaller ve özel günlerde içki, ritüellerin bir parçasıydı. Ancak yerel otoriteler bu tüketimin kontrolsüz bir şekilde yayılmasından endişe duyuyordu. Hirsau'daki yasağın asıl sebebi köyün bağlı olduğu bölgesel yöneticilerin sıkı dini kuralları uygulamaya çalışmasıydı. O dönem Protestanlığın bir mezhebi olan Pietizm özellikle Güney Almanya'da etkiliydi ve bu mezhep alkol tüketimini günah olarak görüyordu. Köydeki din adamlarının da baskısıyla içki yasağı getirildi ve köylülerin alkol satışı ve tüketimi kesin bir şekilde yasaklandı. Ancak yasağın uygulanmasındaki bu katı tutum halkın direnişine yol açtı. Çünkü alkol tüketimi sadece bireysel bir alışkanlık değil, toplumsal bir gelenekti. Köylüler bu yasağın sosyal hayatı nasıl etkilediğini hemen fark etti. Köy meydanında bir araya gelerek sohbet ettikleri hanlar kapanmış, dini kutlamaların ve düğünlerin en önemli parçalarından biri olan şarap servisi sona ermişti. Ancak bu yasak halkı yıldırmak yerine onları daha yaratıcı düşünmeye itti.
Çünkü bu durum sadece yasakların bir sonucu değil, aynı zamanda kırsal Almanya'nın özgün bir karakteristiği olan inatçı direniş kültürünün de bir göstergesiydi. Alman köylüleri tarih boyunca çeşitli baskılara karşı pasif direniş yöntemleriyle tanınmışlardı. Yasaklara karşı zekice çözümler üretmek adeta bir gelenekti. Hirsau'nun köylüleri gölde yüzen bir bar inşa etme fikrini işte bu inatçı ve yaratıcı ruhla geliştirdiler. Köyün yakınındaki küçük bir göl bu yasağın etrafından dolanmak için mükemmel bir fırsat sundu. Dönemin hukuk sistemine göre gölün üzeri köy sınırlarına dahil değildi. Yani gölde yapılan bir etkinlik veya iş köy yönetiminin yasaklarına tabi tutulamazdı. Köylüler bu boşluğu fark ederek suyun üzerinde yüzen bir platform inşa etmeye karar verdiler. Bu platform hem pratik hem de sosyal bir çözüm sunuyordu. Köy meydanında toplanamayan halk bu kez gölün ortasında bir araya gelmeye başlamıştı. Yüzen Bar sadece bir içki mekanı değil, aynı zamanda bir sosyalleşme merkezi haline geldi. Düğün kutlamaları, dini bayramlar ve hasat festivalleri gibi önemli etkinlikler burada düzenlenmeye başlandı. Bu bar bir direniş sembolü olmasının yanı sıra köy halkının yaratıcılığını ve dayanışmasını da temsil ediyordu. Kadınlar ve erkekler bu mekanda bir araya gelerek yalnızca içki içmekle kalmıyor, aynı zamanda köyün geleceği hakkında konuşuyor, şarkılar söylüyor ve dans ediyordu. Yüzen Bar'ın başarısı çevre köylerde ve bölgelerde de hızla yayıldı. Hirsau bir anda diğer köyler için ilham kaynağı haline geldi. Bazı köyler benzer yapılar inşa etmeye çalıştı, bazıları ise yasakları delmenin farklı yollarını aradı. Ancak Hirsau'nun yüzen barı uzun yıllar boyunca bir efsane olarak kaldı. Yasaklar kaldırıldıktan sonra bile köylüler göl üzerindeki bu platformu terk etmek istemedi. Zamanla bar daha modern bir hale getirildi ve yerel bir turistik cazibe merkezi oldu. Bu hikaye sadece bir içki yasağını aşmanın öyküsü değil, aynı zamanda insanların baskılara karşı nasıl yaratıcı çözümler geliştirebileceğini gösteren bir örnek. Hirsau'nun yüzen barı, tarihe damga vuran küçük ama anlamlı bir direnişin simgesi olarak hatırlanıyor. Bugün bile bu tür hikayeler bireylerin ve toplulukların engelleri aşma konusundaki kararlılığını ve yaratıcılığını gözler önüne seriyor. Hirsau yalnızca bir köy değil, aynı zamanda özgürlük ve dayanışma ruhunun tarihsel bir temsilcisi olarak hafızalarda yaşamaya devam ediyor. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.